Selamun aleyküm Sempatuco ailesi. Bugün buradaki hain teröristlerin icabına bakacağım. Ben Pala'nın gençliğim, iyi seyirler.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Hadi Ganimo'yu ineceğiz. Hadi Ganimo'da kim varsa indireceğiz. Ya da öleceğiz. Yani ikisinden biri zaten, fazla da bir ihtimal yok. İyi seyirler. Oy, buralar tehlikeli reis. Bak şu atlayışın clutch'ına bakar mısın ya? Ama yapma şunu, oyun bugu, yapma şunu ya. Ulan amına. Kastı. Koydum oyunu kastı. Kasmasa iyi de kastı, oyun kastı. Öyle bir indirttim ki lavukları bizim. Adamlar bildi. Daha böyle bir iniş görmediler ya. Oğlum karşımıza adam mı çıkacak burada? Bak. Ödüm patladı piç. Kaçırtmayın teröristlere, kaçırtmayın. Ya. Zıplaya zıplaya gidiyor bak tipe. Oğlum ne oluyor amına? Lan! Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Göster kendini gerizekalı. Kıyma bak kıyma. Nerede o, nerede? Aç kapıyı aç. Bir daha var, bir daha var. Lan oğlum. Oy. Bu neymiş ya kardeş? Bu nasıl bir manyak ya kardeş? Dediğinizi duyar gibiyim, duyar gibiyim. Duyar gibiyim adeta. Baba teröristlerin icabına baktık ya. Ya kardeş. Vallahi de billahi de yaptık bu işi adeta. Oo ne varmış burada kardeşim? Sen bunu nereden buldun? Ver bakalım onu babacığına. Ver onu bakayım babacığına. Kaç durum bu? X3 var mı ya bizim çocukların X3'ü? Selamünaleyküm. X3 olan var mı ya? X3 olan. X3 olan var mı? Hello, hi, SA, team. Oo. Böyle takım ruhu mu olur arkadaşlar? Sizi bölgenin en hararetlerini indirdim hem de ilk olarak ama gel gelelim bir X3'ü benden çok görüyorsunuz. Eyvallah. Dediğim ki şimdi ben. Neyse beyler sizden değerli değil. X3'ün var mı reis? Yusuf'um. İyi. Peki Yusuf. Yok diyorsan inanırım. La bizim çocuğu bayılttılar lan. Aga be. Eh Muhammed eh. Ne yapacağım Muhammed? Hayat böyledir işte. Bazen tam oldu dediğin anda bir bakmışsın ki hayat senin yanından alıyor. X3 bulduk bu arada galiba. Kaçsın sen? X2 olmaz. Bazuka istesek bazuka alıyor. Tamam neyse arkadaşlar burayı temizledik önce. Gidelim artık. Nereye gidelim? Ben kimim? Tam bir numarayım. Çıkacağım gideceğim buralardan. Loot'umuzu yaptık. Şundan alak bir tane. Oy önümüzde loot düştü ya.
Önümüze loot düştü. Yarizolex koştur koştur. Yarizolex koştur koştur. Şöyle baktık, her şey lazım olan şeyleri tamamıyla güzel bir dizilime sahip şu anda benim build'im. Oh tamam, gayet aferin Kratos. Buralar tekin değil ya moruk. Buralar tekin değil. Hain teröristler bak gördün mü? Bak bir takım hain teröristlerin ateşi altındayım. Ama dert değil arkadaşlar. Çözeceğiz. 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 Aha lan. Lan oğlum. Burada mı amına? Onu nasıl vurayım ben oradan ya? Çok uzakta reis. Sinek gibi amına koyayım ya. Ya siktir git orada pezevenk. Ne ben onu vururum ne o beni vurabilir oradan. Oy, yat aşağı, kelleni kopartırım senin. Ara bakalım burada ne varmış moruk. Attık bunu buraya. Sağımıza solumuza baktık güvende. La dur. Tamamdır. Reis buradan şimdi X3 bulmaya girdim ben. İyi izleyin. X3 nasıl bulunur? Görün şimdi. Burada bir can aldık. Gayet iyi. Oy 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 oy. Ver can, ver can. Çantamız kaç bizim ya? Bak burada ne var bak. Bak şunu göstereyim de gel. Gel al gelecek. Gelecek. Olduğum yerde 3. seviye zırh var bak. Ona göre. Nerede olduğunu söyleyeyim. Olduğum yerde dedim. Oy oy oy. Sen sis ver bakalım. Allah lan oğlum. Dur dur dur. Yanlış oldu, yanlış moruk. Çok oldu ya, bunu at bunu. Dürbün niye yok burada? Ben nereye gidiyorum? Ananı sikeyim, nereye gidiyorum ben? Çık. Tamam ben o zaman alttan baskın yapmaya gidiyorum reis. Alttan baskına gidiyorum reis. Alanın gençliği gibi. Bir görsem onu, bir görsem. Allah Allah, pek enteresan ya. Oğlum sniper mı var onda, ben mi yanlış duydum? Sanırım öleceğim gibi geliyor ama. Nerede bu amına koduklarım ya? Allah Allah, pek enteresan. Oh dur lan. Ya alan geldi, alan. Alan gelmeydi iyiydi. Amına kodumun alanı ya. Ya siktimin alanı. Yüzüne ölürsem. Oğlum bir tane daha var, bunlar kaç kişiler amına koyayım. Diğeri nerede? Diğeri nerede? Reis geleceğim reis. Neredesin sen? Ha yaşıyormuşsun oğlum sen. Diğeri nerede acaba? Ha kaçtı mı o? Beni koruyabilecek mi? Ölmeyeyim ben mal gibi koşarken. Aha. Nereden deniyor? Bir deniyor bana ha galiba. Deniyor mu? Gördüğünüz üzere arkadaşlar küçük çaplı şov yapacağımı söylemiştim size. Karakini alıyoruz. Bakınıyoruz sağımıza solumuza. Düşmanın olduğu yere karşı. Oğlum benden hep uzaklaşıyor bu adam. Biz dost muyuz düşman mıyız belli değil yani. Onu bir moruk 6 kişi. Tamam gayet fena sayılmaz. Buradan karşıdan karşı. Aha görüyorum adamı.
Ya. Çimlerin arasından görünmüyor ya palmiye ağaçlarından dolayı. Allah ne yaptın lan öyle? Ama aman ha bayılma. Bayıldıysa bir daha vardır dur. Gördüm adamı dur dur dep yap dep yap reis. Has siktir ya. Geber ulan. Amına kodum. Saygılı sevgili Sempatuco ailesine selamlar olsun. Çok pis gaza geldim. Bak bu el en az 10 kilim var. Görün lan. Kardeşlerim Sempatuco ailesine selam olsun. Şimdiden şov vakti diyelim, uçaktakilere bir selam çakalım. Selamünaleyküm uçak. Biri bağlantısı kopmuş, diğeri kafasına göre atladı. Dediğim kişiden. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Neyse arkadaşlar kendi başımıza şov yaparız biz de. Oğlum adam bağlantısı yok. Benle bir atladı. Benle bir ölecek ya. Oğlum nerede lan bu insanlık? Oğlum sen bağlantın yok. Nasıl konuşuyorsun? Senin bağlantın yok. Aha gelmişsin lan. Tamam güzel güzel. Aslan kardeşim benim bravo. Aha gördüm. Tamam bayılttım onu. Ya orada ileride adam olabilir çünkü oraya bakıyordu. Sen burada ne yapıyorsun lan yalnız başına? He? Seni kurtarmaya gelecek kimsen var mı? Konuş lan! Konuş! Aha gördüm bir daha var ileride. Tamam kral dur şimdi adam öldürmeye gidiyorum geri döneceğim ben. Aha. Tamam birini bayılttım ben, onu kaldırmaya gelmezler muhtemelen. Yalnız başına bir ölüm yaşadı. Geri geliyorum. Aha dur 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 dur. Karşıya loot düşmüş, belki orada adam olabilir ama. Ben şeye gidiyorum, loot'a gidiyorum bir bakayım ne var. Umarım ölmem. Bizim çocuk lootlamış galiba lan. Burgu sen lootladın mı orayı? Oğlum elinde arbaletle geziyor. Tipe bak ya. Lan Hırvat lootladın mı sen? Kardeşimin sesi de götünden geliyor ya. Oğlum dağlarda akan biz varız. Dağların kralı kim lan biziz. Her yerin kralı. Bomba nerede oğlum? Ay ananı avradın. Aha iyi var tamam. İnsan yok ya. İnsan oğlum sayıya bak ya. Kalan sayısına bak ya. Ha hoşuna gitti. <laughs> Instagram kullanıyor musun sen, TikTok falan? Hiç şeyi gördün mü? Sempatuco diye birini gördün mü orada? Sempatuco. Gördün mü sen?
Yok abi görmedim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Oh.
Oğlum benim leşlerimi alın lan.
Nerede?
Tamam kral hallettik. Burayı da attım. Aha bir daha var lan burada. Nerede o? Tam bir lootçu ya. Bekle de biz de lootla kardeş. Biraz da biz de bırak ya. Ha, Irbat. Her şeyi sen alamazsın ya kardeş. Hadi bakın burada tehlikeli bir bölgedeyiz. Birisi bombayı öldü. Kendini öldürmüş. İntihar. İntihar vakası. Aha karşı adam gördüm.
Enemies ahead.
O bu ne lan? Adam çatışmadan çıkmış. Ölmeyi bekliyormuş lan. Tek kurşunla öldü. Heh. Aha. Oğlum bu bot lan bu. Neyse önemli değil. Önemli olan benim burada 10 skor alıp almayacağım.
Bu bok da
Aha. Tamam 10 kilo ulaşmış bulunuyoruz. Oğlum. Ananı sikim ne oluyor?
I need a weapon.
Oğlum. Ruh mu bu amına koyayım? Oğlum lan. Hayaletin peşindeyiz reis.
Tam altımızda bir adam. Abi boostlarınızı fullüyor. Fullüyor.
<laughs>